<sighs> Sence bugün alışverişe gider miyiz? Bilmiyorum. Annem gideceğimizi söyledi. Ben bilmem. Üf, sen bilmiyorsun da kim bilecek ya? Ya kes sesini. Aynen. Ki aynen. Kesiyorum sesimi bir de. Aynen aynen aynen. Ya kes sesini dedim sana. Tamam odamdan da defol git o zaman. Ne alaka, bura benim odam. Sen doğmadan önce benim odamdı bura. Anneme çekmişsin sürekli ı, ı yapıyorsun. Sana ne? Çocuklar. Ee, alışverişe gidiyoruz. Hazırlanın çabuk. Ben bekliyorum sizi kapının önünde arabada. Dedim sana alışverişe gideceğiz ya. Ya sana ne lan? Kes sesini. Ben giymeye gidiyorum. Tamam ben de giymeye gidiyorum. Of hangisini giysem acaba? Hah şunu bir giysem. Bir deneyeyim dur. Hı. Güzel gibi. Peki buna ne derim? Bir bakalım. Hı, bu daha güzel. Tamam böyle kalacağım. Okey bir de şu bandanayı takayım kafama. Evet çok harika oldum. Gidebiliriz. <laughs> Hah tamam bunu giyeyim. Ah, çok güzel oldum. Başıma bandana falan alsam mı ya? Alacağım. Neredeydi bandanalarım? Tamam. Bandanamı da taktım. Geliyorum anneciğim. Hadi çıkıyoruz çocuklar. Yalnız bayağı bir beklettiniz siz beni. Özellikle sen krema. Ama anne. Hazırlanmam birazcık uzun sürdü. Hadi. Ay ev gibi alışveriş merkezi maşallah. Hadi gelin. Gerçekten eve benziyor. Evet, ev gibi aynı. Gelin. Girelim şuraya. Hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabiliriz? Ee, yok ya, biz öyle bakacağız. Ay anneciğim şunlara bak. Oha, bu nasıl bir yer? Havuç var, kemik var, elma var. Bir sürü bir şey var ki. Yastık bile var burada. Oha. Bizim mağazamız öyledir. Mini B B T'ye gelirseniz her şeyi bulursunuz. Min ne? Mini B B T. Ne ne ne? Mini B B T. İlk defa duyuyorum böyle bir şey. Ah, anneciğim. Her şey var, tarak bile var. Tarak. Ha doğru. Anne bunu alalım. Dur bir kızım, bakacağız ilk önce. Ben size sepet vereyim mi? Ay çok iyi olur, sepet verin. Alabilirsiniz. Sepet şöyle bir dursun. Hadi çocuklar siz ne istiyorsanız ona bakın. Ben de istediklerime bakayım. <gasps> İnanmıyorum.
Ben iki tane havuç alayım. Hatta dört tane. Ne olur ne olmaz diye. Eşim için kemik. iki tane elma. Tamam ya, ben bu kadar bir şey alırım. Evde bir sürü bir şey var zaten. Anne, ben en sevdiğim bu içecekten alacağım. Tamam, sepete koyun. Ben de bu içecekten alacağım anneciğim. Alayım mı? Al tabii ki de yavrum. Her şeyden iki tane olacak vallahi. Tek olursa kabul etmiyorum, alamazsınız. Tamam anne. Bakın. Bunlardan alacağım ben kardeşim. Ben de alacaktım. Anne ikimize de şey var. Tamam, sormadan koyabilirsin sepete. Bundan alacağım. Ben de bundan alalım. Bundan mübarek bütün mağazayı al alıyorlar ha. Aha bak çocuklar, siz, bakın çocuklar, size yastık buldum. Yastığınız yoktu. Koyarsınız. <gasps> İnanmıyorum. Çok tatlı. Gözlüğü olan benim. Tamam, kurabiyeli olan da benim. Koy yastık, koy sepete. Ben tarak istiyorum. Hayır, ben tarak istemiyorum. Alamazsın o zaman. Ama ya. Okula götürmek için süt şişesi buldum size. Termos mudur artık nedir? Ee, şey onlar termos. Tamam. İstiyor musunuz termos? Ben istiyorum. Ben de. Tamam, mavi kapaklı olan senin, pembe kapaklı olan senin. Tamam anne, pembe kapaklı olan benim mi? Evet. Hadi birazcık daha bakının. Tüm mağazayı almaya karar verdiler mübarek. Neyse, para kazanacağım ben de buradan. Anne. Şunlardan alabilir miyim? Ben de istiyorum. Anneanne bakayım. Kalemlik. Hayır, evde dünya kadar kalemliğin var senin. Öf. Üzülme üzülme baloncum, senin yok, sen alabilirsin. Hani ikimiz her şeyi alamayız? Hani ikimiz tek bir şey alamayacaktık? Sen de istediğin tek bir şey al. Tarak istiyorum. Tamam alın. Sen kalemlik alamazsın ama. Ay ne olacak, çocuklardır. Alabilirler, hem içlerinden bir sürü kalem çıkıyor. Neyse tamam, tarağı bırak. Ya hayır. Kalemlik mi tarak mı? İkisi de. İkisi de olmaz. Tamam, tarağı bırakıyorum. Koyun sepete. Aa, anne bak, bak ne buldum. Yeş, yepyeşil bir su yeşil bir kıyafet. Aa, sapsarı bir kıyafet alabilir miyiz? Alın. Diyorum ya, iki tane var, hepsinden alın. Aha, ben bunu istiyorum. Ben de bunu. Alın onları da. Oha, mağazada tek bir ürün bırakmadılar maşallah. Yuh.
Anne şu baykuşun tatlılığına bak. Aa, anne o baykuş alsın, ben de tarak alayım. Lütfen anne. Tamam. Son parçalarınız bunlar. Gidiyoruz artık bunları okutmaya. Nerede okutuyoruz? Ben kasanın yerini göstereyim size. Tabii. Gelin sepette de çekin. Ay çok ağır olmuş. Ay sepet de sizin oluyor bu arada. Sepet üç, üç sürü üç tamam. Tamam bir şey olmaz. Ay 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 ay, ay çok ağır olmuş bu. Çok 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 çok. Tamam hadi gelin artık. Bip. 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 Oho, neler neler almışlar. Bip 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 bip. Oo. Bizim toplam borcumuz ne kadardı? Düşürdünüz yalnız. Toplam borcunuz iki yüz bin iki yüz bin iki yüz seksen dokuz T L mini pul T L. Mini pul T L ne? Mini pul işte. Tamam. Ben hemen cüzdanımdan alayım. Tamam, bekliyorum. Alabilirsiniz. Bip. Siz de alabilirsiniz yeri. Sıfırlayayım şunu şimdi. Tut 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 tut. Tut. Oldu. İyi günler dileriz. Yine bekleriz. Ama yakın zamanda değil. Mal geldiğinde. Mal? Sen az önce bana hakaret mi ettin? İ, e, ürün geldiğinde yani. Tamam. Gelin çocuklar, çıkıyoruz. Tamam anneciğim. Allah'ım kadına bak ya. Of. Neyse. Merhaba, ben alışveriş yapacaktım. Hoş geldiniz. Sadece üç ürünümüz kalmıştır. Tamam. Üç üründen birkaç tanesini alayım. Tamam hadi aldıklarımızı odanıza yerleştirin. Ben ben mutfaktaki mutfağa yerleştiriyorum. Tamam anneciğim. Tamam anneciğim. Tamam anneciğim. Aferin. Aferin. Niye iki kez tekrarlıyor hiç anlamıyorum. Neyse. Ay yastığıma bak. Ya, ters gelmişsin böyle. Bura benim yatağım. Ay biliyorum sen futbolda, futbolculardan nefret edersin. Gel direkt dökelim.
Bu benim. Çok güzel bu arada. Sağ olasın. <laughs> Ah be, odamız çok güzel oldu. Evet, bence de çok güzel oldu. Hı. Böyle çok güzel oldu dolap. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Buraya kadar izlediyseniz kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Ha bir de bildirimleri açarsanız L P S Kurdele T V ve biz çok seviniriz. Bye, görüşmek üzere. Bye bye. <laughs> Öf, çok güzel bir gün geçirdik değil mi? Evet. Bye bye arkadaşlar. <gasps> Kamera açık. Aa, kamera açık. Hadi. Hadi arkadaşlar size yeni odamızın vlogunu yapalım. Nasıl fikir balon? Çok iyi fikir krema. İlk önce ben başlıyorum. İlk önce burada böyle tokam var. Ee, termosum var. Yastıklarım var. Ee, kremili yorganım var. Ve e, tabii ki de sehpamız var. O ortak. Şimdi size giyinme odamı göstereyim mi? Bence evet istiyorsunuz. Hadi gösterelim. Ay, çok heyecanlıyım. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Tada! Evet, burada bir tarağım var. Meyve suyum var. Böyle de kalem kutularım iki tane. Ee, annemize çaktırmadan ikimiz de iki tane kalem kutusu aldık. Ee, kıyafetlerim. Ee, ve yine saç tokam. Kafamda da bandanam var görüyorsunuz. Şimdi meydanı balona bırakıyorum. Bay bay. Hadi şimdi ben göstereyim. Burada bir oyuncağım var. Yastıklarım var. Komodinim var ortak. Termosum var. Tokam var. Giyinme odamı gösteriyorum. Çok uzatmıyorum direkt. İki tane kalemliğim, meyve suyum, kıyafetim, e, tokam var. Evet, benim oda turum bu kadardı. Krema gibi uzatmayı sevmem. Hey! Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Aa, video kapandığına göre sana bir şey söyleyeceğim. Ne söyleyeceksin? Yataklarımızı değiştirelim mi? Senin yatağını çok merak ediyorum. Tabii ki. <gasps> Çok rahat. Oo, yumuşacık. Bundan böyle bura benim yatağım. Tamam, bundan böyle burada benim yatağım. Yastıklarım da çok yumuşaksın. Senin de. Tamam, her şey böyle kalıyor. Tamam, anlaştık. <laughs> Ya, merhaba. Uzun zamandır beni ka- kapanış yaparken görmüyordunuz. Özlediniz mi beni? Kurdele abla. <gasps> Video kapanmamış. Merhaba. <laughs> Ve bir videomuzun daha sonuna geldik.
Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Ya. En güzel ben yapıyorum. Hayır, en güzel ben.